Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir teknoloji mağazasını gezdim. Gezerken de videoladım. Video çekmek yasaktı. Ama kullandığım uygulamada video kayıtlı kaldı ama galerimde kayıtlı değildi. Yani açıkçası bu videoyu gizli çektim ve paylaşacağım. Yani sadece eğlencesine teknoloji mağazası öyle ürünleri falan çektim. Çekim yapmak yasakmış, onu anladım. Telefonumdan sildirdi güvenlik görevlisi ama e, çektiğim uygulamada kayıtlı kaldı. Telefon galerisine kayıt olmamıştı. Yeniden yükledim. Daha doğrusu yeniden e, yükleyeceğim şu an. Düzenleme yapacağım. Keyifli seyirler arkadaşlar. Çok güzel teknolojik ürünler çektim. Evet, bugün biraz teknoloji mağazası gezeceğiz. Nereyi? Tabii ki de MediaMarkt'ı. Biraz gezelim bakalım neler var neler yok. Ürün incelemeleri yapalım. Ha, bir elime şemsiyeyi bela ettim ama bakalım artık. Olduğu kadar gezeceğiz. Tozacağız, bakacağız. Ha, AirBuds'lar falan var. Oppo'nun AirBuds'ı beş yüz lira arkadaşlar. Yani paranın değeri kalmadı arkadaşlar. Elektroniklerde bunu hissediyorsunuz. Net bir şekilde. Felaket bir pahalılık söz konusu arkadaşlar böyle. Samsung Galaxy Z Fold üç beş G diyor. Ya telefonu nasıl koymuşlar bakalım. Gerçekten yazık. Ve burada bir telefon var arkadaşlar. Gerçekten şöyle insan gibi koymayı başaramamışlar. Yani bilmem kaç bin liralık telefon. Görüyorsunuz. Şöyle kamerasına bakalım. Kamerası güzel ya. Yani çözünürlüğü iyi. Gerçekten iyi. Elimizden düşüreceğiz falan şimdi, Allah korusun. Çok e, konforlu bir telefon ama çok böyle şey.
Bu bu.
Ne derler? Çok konforlu gerçekten. Onu söyleyeyim. Gerçek anlamda konforlu bir telefon.
İşte telefonu
Buraya böyle koymuşlardı. Ben de aynı şekilde bıraktım. S yirmi iki Ultra, evet. Arkadaşlar telefonun e, kralı bu. Gerçekten. İşte telefonun Allah'ı ya. Ya bakar mısın ya? Şu güzelliğe bakar mısın ya? Yemin ediyorum telefonun Allah'ı bu yani bence. Çok eldeymiş ama kolonyamız var. Dezenfekte ederiz kendimizi. Rengi, dokusu. Çok güzel bir dokusu var ya, yemin ederim.
Yani telefonun Allah'ı ya, baksana. Ön kamerayı bilmem de arka kamerası çok net bir kamerası var arkadaşlar ya. Gerçekten. Öyle çekim yaptım ama abiler geldi. S yirmi iki de elimize aldık. Benim telefonumda A elli iki burada. altı bin yüz lira olmuş. Ben dört bin iki yüz aldım dolar fırlamadan önce. Şarjı bitmiş. A yetmiş ikide sekiz bin dört yüz lira olmuş. Buyurun. Yani fiyatlar <laughs> uçmuş ama beş G mi acaba bu? beş G yok. Evet. Xiaomi'ler beş bin beş yüz lira. Gerçekten fiyatlar ilginç. Biraz PlayStation reyonuna gidelim. Reyonlardan. Böyle. Akıllı süpürgeler var böyle, robot süpürge sekiz bin lira olmuş. Bir yandan da elim arka cebimde kolonya alıyorum. Bir elimde şemsiye var. Maalesef yağmur yağdığı için yanıma aldım. Bluetooth klavyeler iki yüz elli lira arkadaşlar. A dört teknolojisi gerçekten güzel, çok kaliteli ürünler üretiyor. Ve klavye gerçekten çok rahat bir klavye ama benim laptopum var zaten. Bana masaüstü olmadığı için gerekmez. Mouse'lara bakın arkadaşlar. yedi bin beş yüz çeşit mouse ve klavye var. Ne ararsanız var. Bizim genelde ilgileneceğimiz reyon oyuncu reyonu. Oyuncu klavyeleri, oyuncu bilgisayarları. Bakın şu koltuk bin üç yüz liraydı zamanında Rampage'in. Bakın şu an ne kadar. Evet, Rampage oyuncu koltuğu bin üç yüz liradan iki bin beş yüz liraya çıktı. Buyurun. Biz bunu bin üç yüz liraya almadık zamanında. Şimdi iki bin beş yüz lira olmuş. Oturalım bakalım konforu nasıl. Bakayım. Oh. İyi ya, fena değil yani. Rahattı da arkandaki, sırtındaki yastık biraz rahatsız ediyor. Benim, benim aldığım ucuz koltuk daha iyi. Şu rahatsız ediyor biraz. Şu, şu kısmı. Şuna bir bakalım. Omen. Omen oyuncu koltuğu beş bin iki yüz liraymış. Aha. Vallahi düşüyordum. Az kalsın düşüyordum. <laughs> Şöyle çok arkaya ittirmişler. Herhalde koltuk arkaya doğru düşüyordu. Az kalsın düşüyordum. Yani düşsem ne komik olurdu ya. Gerçekten. Debelendiğimi düşünün burada. Bütün Media Market bana gülerdi herhalde. Debelendiğimi düşünün. Şaka gibi değil mi? Evet, oyun reyonunda pek bir şey kalmamış arkadaşlar. Yani PlayStation dört yok, beş de yok. Xbox Series S var, yedi bin altı yüz lira olmuş.
FIFA yirmi iki. Ama bak görüntü iyi değil. Televizyonun kalitesinden görüntü ne kadar berbat görüyor musunuz? Gerçekten şaka gibi. Televizyonun, e, kalitesinden oyun ne kadar kötü gözüküyor. İnanılır gibi değil. Yani televizyonun bu kadar fark ettirdiğine inanmaz. Ben dört K oynuyorum mesela. Bakayım burada grafik nasıl? Bak burada grafik yine aynı. Bozuk gösteriyor ya. dört K göstermiyor ya, ondan kötü. Feci kötü ya. Şaka gibi. Ha, benim evdeki PlayStation'la bunun arasında daha kadar grafik farkı var. Televizyon çok önemliymiş arkadaşlar. Televizyon rezalet. Yani Aksen dört K mı bilmiyorum ama grafikler felaket kötü ya. <laughs> Şaka gibi. Şaşırdım. Evet, PlayStation beş kolları bin dört yüz lira oldu, evet. bin liraydı zamanında ilk çıktığında, şu an bin dört, bin üç yüz elli lira oldu. Evet. Önüne geçemiyoruz. Ben G T A beş sattım iki yüz yirmi liraya, hatta iki C D sattım. beş yüz lira oldu Premium Edition. Bu dört K altmış F P S'i kaldırıyor Premium Edition. O yüzden pahalı. FIFA yirmi iki yedi yüz lira. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz. Yan sanayi PlayStation dört kolu beş yüz lira olmuş. Şu abi de arkamızdan bir gitseydi yemin ederim. Ben jailbreak yaptım ya. Oyunları bedava oynuyorum zaten. Televizyonlar güzel. Zaten televizyonları... Ya burada bir Philips var. Şu Philips alınabilecek en baba televizyon on beş bin altı yüz lira ama on beş bin beş yüz pardon, ama televizyon yani. Gerçekten televizyonun Allah'ı. Samsung televizyonlar zaten yine iyi. Kristal Ultra H D ne kadar bilmiyorum fiyatı ama bunlar da gerçekten alınabilecek televizyonlar arasında. Ha dokuz bin iki yüz, dokuz bin üç yüz lira şu televizyon. Şu televizyon ne kadar? elli ekran olan dokuz bin üç yüz. Bu çok ucuzmuş ya. Şu alınır ha. Bak bu dokuz bin üç yüz liraya ucuz. Şu da dokuz bin yedi yüz lira. O Kristal Ultra H D. Bu neden ucuz acaba? Vallahi güzel, uygunmuş ya şu alttaki televizyon. Yani performansına göre ucuz. L G'de bir televizyon var. Fırsat ürünü herhalde on bin beş yüz lira.
Ama şunu anlamış olduk. Aksen televizyon alınmazmış. Yani ben, ben benim fikrim. Yine de siz bilirsiniz. Ucuz yani. Alın, al, alırsanız ucuz o televizyonlar. Ben Vestel dört K aldım. Vestel daha iyiymiş ya görüntüsü. Onu anladım yani gerçekten. Vestel'in grafiği daha iyiymiş. Neyse, Media Market böyle. Notebook'lara bakalım şöyle ufaktan. Evet, Asus'un bilgisayarları var. Çok havalı zaten. Evet, Intel Core i yedi miydi bu? Bakayım, Ryzen on altı gigabayt RAM'i var. Windows on bir. on dokuz bin lira. Evet, şu kadarcık bilgisayar on dokuz bin ama bilgisayar yani. dört K galiba bunun bu grafiği. Ekran çok iyi ya. Ekran grafiği. Felaket iyi. MacBook Pro. Evet, bunlar. Şöyle geçeyim ben. Evet. Şöyle şuradan saç kurutma makinelerine bakalım. Şöyle. üç bin yüz lira. Tıraş makinesi üç bin. Ben bunun gibi bir şey aldım, kesmiyor sakalı, biliyor musun? Bu kesiyor mu bilmem ama. Yani beş bin lira arkadaşlar şöyle tıraş makineleri. Ben yüz elli liraya tıraş makinesi aldım dedim, herhalde kazıklandım. Ne fiyatlar var görüyor musunuz? King. Acaba çalışıyor mu? Hayır, çalışmıyor hiçbirisi. Keşke çalışsalar. Denerdik. Keşke bunlar bir çalışma ihtimali olsa da görsün. üç yüz elli lira. Şu. Evet, bir Media Market maceramızın daha sonuna ulaştık. Merhaba.
Ee, görüntü almak yasak beyefendi.
Ha, yasak mı? Ha, sil.
Evet.